Arkadaşlar size bugün bilinmeyen şeyleri göstereceğim. Yani gizli şeyler. Ee, ilk olarak şu ikinci katına gidiyoruz şu eve. <coughs> Ve yanımda küçük kafalı kardeşim var. Ama ben tek başıma oynamak istediğim için tek başıma yapacağım. Şimdi karakterimizi getiriyoruz. Karakterimiz bu olsun. Evet, şu an ikinci kattayız. Eve gireceğiz. Girdik gördüğünüze göre. Ee, buradan ruh tatlısını çıkaracağız. Aşağı, aşağı kata indim. Ruh tatlısını aldım, size göstermek istemedim. Bakalım başarılı mı başarısız mı olacak. Ben bir şey almayı unutmadım. Ve bunu koyuyoruz aynısı olduğu için. Arkadaşlar herhalde başarısız oldu. Gece yapalım, çıkacak mı merak ettim. Çıkabilir çünkü. Arkadaşlar bu gizemimiz başarısız oldu. Diğer gizemimize geçiyoruz. Buradan çıkacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıktık. Şimdi e, şuraya giriyoruz. Bu çok önemli bir gizem değil yani, bilinmeyen şeylerden. Gizemleri birazdan göstereceğim devamını. Bilinmeyen şeylerden çok önemsiz bir şey. Ee, böyle altın kaykayı beğendim bu arada. Bu da güzel. Benim işime yarar diye düşünüyorum. Buralarda bir şey göremedim. O yüzden buradan da gidiyoruz arkadaşlar. Size gösterdiğim gibi. Arkadaşlar çıktım. Ee, başka nerede var? Şurada. Arkadaşlar burada bir tane çok tatlı bir şey var ve siz de göreceksiniz. Ne olduğunu söylemiyorum. Evet, hemen karakterimi getiriyorum. Bir dakika. Getirdim arkadaşlar karakterimi. Hemen burada. Şimdi bunun rengini değiştireceğim arkadaşlar. Evet çıktım. Şimdi e, rengini değiştirmeye gidiyoruz. Arkadaşlar şuraya doğru gideceğim. Evet. Şuraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar karakterimi çıkartıyorum. Hemen şu karakterimizi aldık. Ve e, burası. Buradan şu pastayı alıyoruz ve iguanamıza işte neyse adı yediriyoruz ve rengi değişiyor. Çok tatlı bence. Ben birazcık karakterimi yüzünü değiştireyim. Çok tatlı olduğu için mutlu olduk arkadaşlar. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi saçımızı boyatacağız. Arkadaşlar bu sefer karakterimizi videoyu durdurup getirdim. Saçımız ee, pembeye boyayayım mesela. İki tane renk götüreceğim yanımda.
Arkadaşlar şimdi aşağı kata indik burada. Burayı açıyoruz arkadaşlar ve disco. Bu kadardı.
Disco.
Şimdi ikinci kata çıkacağım.
Bir şey var.
Arkadaşlar şimdi değişik bir şey çıkacak. Bakın. Siz de deneyebilirsiniz. Arkadaşlar karakterimi getirdim. Bu boyaları yere koyacağım. Evet. Şimdi yıkıyorum. Arkadaşlar bence burada olmaz. Diğer yere gidelim. Boyalarımızı da alırız. Şöyle bunu götüreyim mi? Burada kalsın bu. Karakterimi getireyim. Özür dilerim arkadaşlar. Birazcık şey e, olmadı gibi gidiyoruz ama güzel olacak nasıl, merak etmeyin. Evet. Bakın. Şampuan döküyoruz. İnşallah başarısız olmaz. Deniyoruz arkadaşlar. Herhalde olmayacak arkadaşlar bu da. Olması gerekiyordu diye düşünüyorum ama olmadı. Bence sizin siz denerseniz olur ama ben denedim olmadı. Saçını düzeltip hemen diğer gizemimize geçeceğiz. Evet, evet arkadaşlar, saçının rengini düzeltmek için girdim. Size de göstermek istedim o yüzden. Ve düzelttim arkadaşlar. Bu arada size karakter yapacağız diğer videomuzda. Evet, evet arkadaşlar geldim ve buradan şimdi çıkıyoruz. Evet, evet arkadaşlar buraya giriyoruz. Konuşamadım, özür dilerim. Evet arkadaşlar ben bunları önceden çıkarmıştım, o yüzden düğmeye direkt basacağım.
Akşam kahve söndü.
Ve burada çok tatlı bir şey çıkıyor. Ben öncelikle karakterimi getireyim. Ama çok tatlı yani. Böyle kar falan da çıkıyor. Ama bu karla ne yapacağımızı hiç bilmiyorum gerçekten. Ve burayı kapatalım. Kimsenin görmemesi, görmesini istemeyiz. Burada da başka bir gizem yok yani. Ve arkadaşlar bunu bilmeyebilirsiniz.
Akşama kahve söndü.
Burada bir tane yatak var. Çok güzel bir kulaklık taktık arkadaşlar. Bu sefer şu Chilly Bands'a gideceğiz. Arkadaşlar Chilly Bands böyle bir şey. Ee, şimdi burayı açıyoruz. Bu sefer bu yapsın bence. Karakterimi şu an getirmeyeceğim. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok komik ha. Arkadaşlar burası yine Chilly Bands'ın bir yerinden biri. Hmm, bu düğmeye basacağım. Gördüğünüze göre açıldı ama çok şey yok yani burada. Çok önemli şeyler falan yok. Ben o yüzden burayı çok beğenmedim yani. Koyuyoruz ve Gidiyoruz. Arkadaşlar buraya gelmemin sebebi şuradakileri biliyorsunuz zaten.
Benim adım Tony. Laklan Moni.
Size görüşürüz demek için geldim. Bu kadardı benim bildiklerim. Bazen yaptığım için size gösteremedim. Özür dilerim o yüzden. Burada fotoğraf çekindiğim an kapatıyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.